Minecraft ama Google beni yönetiyor. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Bugün bizi Google yönetecek.
Samet hemen dur.
Ha? Yo, durmuyorum. Sen beni yönetemezsin. <laughs> Hı, ne oluyor ya? Google abla sen mi yaptın?
Bulunduğun toprakları kaz.
Hay ben. Tamam, kazıyorum. Ee şimdi ne yapayım?
Üstünü kapat toprakla.
Hı? Üstümü mü kapatacağım? Ölürüm.
Kapat dedim hemen.
Allah'ım sen yardım et.
Arkadaşlar like atarsanız topraklar kırılacak. Samet'i seven like atsın.
Oh, nasıl kurtuldum bilmiyorum ama çok şanslıyım. Google abla, bu videodaki amacımız neydi?
Elmas bulmak.
Elmas bulmak bizim işimiz. İşte köy.
Samet golemi öldür.
Abla ne diyorsun ya? Golemi nasıl öldüreyim? Elmas çıkmaz ki ondan. Allah. Tamam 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 deneyeceğim.
Sana öldür dedim şamar atarak.
Tamam. Ee, pes ediyorum ben.
O zaman hemen uzun video at.
Tamam tamam atacağım. Arkadaşlar uzun video paylaştım. Sol altı tıklayıp hemen izleyin hadi.